Herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Mecit Coşkun. Yeni bir Trabzonspor videosuyla karşınızdayım. Karadeniz devindeki son gelişmeleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum videonun başında. Trabzonspor'da transfer dönemi son derece hareketli geçecek gibi gözüküyor. Temaslar, görüşmeler, teklifler şu andan itibaren başlamış ve hızla devam ediyor durumda. Ve ayrıca bugün size yeni bir bomba isimden bahsedeceğim. Son gelişmeleri paylaşacağım. Öncelikle U19'da başlayalım. Trabzonspor U19 takımı finalde Barcelona'ya yenilerek UEFA Gençlik Ligi'ndeki aslında Gençler Ligi'nin Şampiyonlar Ligi olduğunu vurgulayalım. Yani Gençler Ligi'nin Şampiyonlar Ligi'nde final oynama başarısı gösterdi. Tarihi bir başarıya imza attı. Doğal olarak bunun yansımaları devam ediyor. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı İbrahim Hacıosmanoğlu, Trabzonspor U19 takımının gençlerine 20 milyon lira ödül verdi. Bu tabii ki gençler için son derece önemli, motive edici bir gelişme. Tabii ki başka iş adamları da var. Trabzonspor'un kendisi var. Yani gençlerin önünün açılması, bu yola daha çok gencin başvurması için, daha da hırslanmaları için maddi anlamda önemli destekler sağlanıyor Trabzonspor'un gençlerine. Bir kez daha Türkiye'yi gururlandıran, göğsümüzü kabartan Trabzonspor'un U19 milli takımına, U19 takımına daha doğrusu teşekkür edelim. Verilen desteklerinde artarak devam etmesini umut edelim. Bu arada tabii UEFA'nın yani organizasyonun asıl sahibinin lig turnuvayı ikinci bitiren Trabzonspor'a ayrıyeten 750 bin euro civarında bir parayı aktaracağını da belirtelim. Ayrılan 3 milyon euroluk bütçenin 1,5 milyon eurosu finali kazanan Barcelona'ya, 750 bin eurosu da ikinci olan Trabzonspor'a aktarılacak. Bunun bilgisini de verelim. Doğal olarak yansımaları devam ediyor dedik. Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Metin Genç de gençleri makamında ağırladı. Hepsine teşekkür etti. Trabzonlu iyi bir Trabzonsporlu olarak son derece gurur duyduğunu dile getirdi. Gençlerin tüm Türkiye'ye örnek olduğunu belirtti. Asbaşkan Zeyyat Kafkas'ın da katıldığı bu kabulde bütün gençler bir kez daha onurlandırıldı. Trabzonspor'un gelelim transfer durumuna. Transfer için dünkü videomuzda da yeni bir isimden bahsetmiştik. Bugün gerçekten gündeme sürpriz sayılabilecek bir futbolcu düştü. Ve hatta Bordo Mavilerin bu oyuncuyla ilk teması da kurduğunu belirtelim. Buna geçmeden önce Fatih Tekke ile devam edelim. Tabii ki Fatih Tekke Trabzonspor'la bütünleşmiş, Trabzonspor'un efsanesi olmuş isimlerden birisi. Doğal olarak Trabzon'a döndükten sonra bir heyecan oluşturmuştu. Bu heyecanın aslında içinin boş olmadığında alınan, elde edilen rakamlarda görebiliyoruz. Tekke kendini Trabzonspor'da buldu. Yuvam dediği Bordo Mavili Kulübe teknik direktör olarak geri dönen Fatih Tekke kariyerinin en iyi dönemini geçiriyor. Şu ana kadar 2.17 puan ortalaması elde etti. 47 yaşındaki çalıştırıcı. Trabzonspor'u çıkışa geçirdi. Süper Lig'de 6 maçta 4 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyet. O da Fenerbahçe karşısında alınmıştı. 13 puan aldı ve 2.17 ile kariyerinin en önemli başlangıcına imza attı Fatih Tekke. Kupada yine finale çıktı Trabzonspor Fatih Tekke ile hem Bodrum maçında ve ardından Göztepe'yi yenerek Türkiye Kupası finalinde Galatasaray'ın rakibi oldu. Alanyaspor'da en iyi dönemini geçirmişti Fatih Tekke, iki dönem çalıştırdı. İlk döneminde 2023-24'te 1.44 ortalama elde etmişti. En iyi dönem buydu. 2024-25'teki dönem 0.91 ortalamada kaldı. Yine İstanbulspor'da da 1.3 13 ortalaması var. Puan ortalaması var Fatih Tekke'nin. Burada tabii Trabzonspor pazartesi günü Kasımpaşa deplasmanında çıkışını sürdürmenin, 117 hafta sonra 4 maç üst üste galip gelmenin mücadelesini verecek. Önemli bir kritik viraj Kasımpaşa ki Kasımpaşa lacivert beyazlılar İstanbul'daki maçlarda, yani evinde oynadığı son 8 maçta yenilgi yüzü görmemiş bir takım. Burada en önemli eksiklerden birisi Trabzonspor için sağ bekteki Malheiro. Malheiro'nun oynamayacak olması Trabzonspor için bir dezavantaj olabilir. Ancak Fatih Tekke buranın önleminde almış gibi gözüküyor. Sağ bek Malheiro'nun yerine sol bekte görev yapan Mustafa Eskihellaç'ın devre arasında Gaziantep FK'dan alınan Mustafa Eskihellaç'ın görev yapacağı, sol bekte de Arif Boşluğ'un oynayacağı dile getiriliyor. Mustafa Eskihellaç sağ bekte başarılı olur. Çünkü zaten asıl mevkisi sağ kanat, sağ bek. Trabzonspor'a geldikten sonra sol beke evrildi. Biraz da mecburiyetten oldu bu. Orada da Arif Boşluk görev yapacak sol bekte. Yani Trabzonspor Malheiro'nun boşluğunu Mustafa Eskihellaç'ta dolduracak gibi gözüküyor. Gelelim bugünkü sürpriz isme. Dediğimiz gibi Fatih Tekke geldikten sonra aldığı başarılı sonuçlarla kara bulutları dağıtan Trabzonspor önümüzdeki sezonun kadrosunu kurma çalışmalarına tüm hızıyla devam ediyor. Burnley takım, İngiltere Championship'te Burnley takımında forma giyen Josh Brownhill'in, yine Espanyol'da top koşturan dünkü Powden'ın ardından Trabzonspor aslında En önemli hamlelerden birisini yapmaya çalışıyor. Forvet hattı. Son 2 yıldır, hatta 3 yıldır yapılan yanlışlar, daha doğrusu harcanan zaman bu kez harcanmayacak gibi gözüküyor. Petkovic, yine Paul Onuachu, ardından da Simon Banza'nın gelmiş olması, yani son 2 dönemdir hem Onuachu'nun hem Simon Banza'nın kiralık olarak alınabilmesi son dakikada nedeniyle Trabzonspor hemen her dönem forvet için bir arayışa giriyor. Buradaki kangreni gidermek istiyor Trabzonspor. Buradaki hedeflerden birisi hiç şüphesiz Paul Onuachu. Southampton'ın küme düşmesi, Championship Premier Lig'e veda etmesi sonrası doğal olarak Paul Onuachu'nun da değeri düştü ki geçtiğimiz sezon 15 milyon euro market değeri olan Nijeryalı forvet artık 8 milyon euro bandına kadar değerini düşürmüş durumda. Southampton'ın başarısızlığına paralel olarak Onuachu'nun da değeri düşmüş oldu. Çok normal bu. Yine tabii Paul Onuachu için Southampton'la görüşüleceği, zaten Onuachu ile Trabzonspor'un herhangi bir bağının hiçbir zaman kopmadığı, sürekli temas halinde olunduğunu her iki tarafta defalarca açıkladı zaten. Başkan Ertuğrul Doğan da bunu sık sık dile getirmişti. Trabzonspor'un ilk hedeflerinden birisi Paul Onuachu'yu yeniden almak, bu sefer tapusuyla getirmek. Geçtiğimiz sezon Trabzonspor'da 25 maçta oynadı. 17 gol 4 asiste Bordo Mavili taraftarın gönlünde taht kurdu Paul Onuachu. Ancak alınamadı. Southampton'ın uzun süre Trabzonspor'u oyalaması, sonra da reddetmesi, fiyatta indirime gitmemesi sebebiyle Simon Banza Braga'dan 2 milyon euroya kiralanmıştı. Bu kez Simon Banza Trabzonspor'da önemli işlere imza attı. Trabzonspor'un ilk hedefi Paul Onuachu'yu almak ya da Simon Banza'nın tapusunu almak. <coughs> Simon Banza'nın market değerine baktığımızda 15-16 milyon euro bandında gözüküyor. Bu nedenle Simon Banza her ne kadar Trabzonspor'a kalmak istediğini dile getirse de Bordo Mavililer bir alternatif isim üzerinde de duruyor. Kimden bahsediyoruz? Bu sezon Göztepe'de fırtınalar koparan gol makinesi Romulo'dan bahsediyoruz. 23 yaşındaki Nijeryalı forvet için Trabzonspor'un ilk adımları atmaya başladığını dile getirelim. Göztepe ile sözleşmesi 2028 yılında sona erecek olan 23 yaşındaki futbolcunun market değeri 7 milyon euro olarak gözüküyor. Ancak sarı kırmızılı İzmir ekibinin beklentileri çok daha yüksek. İlk temas dedik. Evet, ilk temas kuruldu. Hem Göztepe tarafıyla hem Romulo tarafıyla. Ancak tabii ki bu ilk temaslarda genelde beklentiler soruluyor. Burada da Göztepe'nin beklentisinin 7 milyon euronun üzerinde olduğunu dile getirebiliriz. Burada Trabzonspor yönetiminin Paul Onuachu ve Simon Banza gelişmelerine göre Romulo ismine daha ciddi eğilmesi, daha hızlı adımlar atması ve olayın somut bir hale gelip ete kemiğe bürünmesi söz konusu. Yani Romulo ismi evet alternatif olarak listeye eklenmiş durumda. Hatta ilk adımlar atılmış durumda. Fakat Trabzonspor dediğimiz gibi Paul Onuachu ve Simon Banza'ya göre hareket etme kararı vermiş durumda. Romulo önemli bir değer. Yaşı sadece 23. Paul Onuachu'nun 30-31 yaşında olduğunu düşündüğümüzde belki biraz daha ele cebe atma konusunda rahat davranabilir Trabzonspor. Çünkü ileride iyi paralara satılma ihtimali yüksek olan bir futbolcudan bahsediyoruz. Brezilyalı santrfor bu sezon Süper Lig'de toplamda 25 maçta 11 gol attı, 9 da asist üretti. Yani Süper Lig'de oynadığı 25 maçta 20 gole direkt etki etti. Ziraat Türkiye Kupası'nda da 4 maçta 4 kez ağları sarsan, bu periyotta bir gol, bir de gol atan Romulo 25 gole direkt etki etmiş oluyor. Göztepe gibi, evet Göztepe köklü bir kulüp. Ancak tabii ki büyük takımlar gibi sürekli hücum eden, zirve oynayan bir takım olmaması sebebiyle Romulo'nun üretkenliğinin büyük bir takımda şampiyonluk mücadelesi veren rakipleri karşısında genelde hücum oynayan bir takımda çok daha üretken, çok daha göze giren bir performans göstermesi hiç şüphesiz büyük beklentiler içerisinde. 1.93 boyundaki futbolcunun sözleşmesi Göztepe ile 2028 yılına kadar devam ediyor. Burada şunu söyleyelim tabii ki Göztepe'nin yöneticileriyle İngiltere'de Southampton'ın yönetimi aynı, aynı şirkete bağlı her iki kulüpte. Burada nasıl bir formül bulunacağını şimdilik bilmiyoruz. Ancak tabii ki Southampton yönetiminin Trabzonspor'a bakış açısı pek de iyi değil. Çünkü garip gerginlikler yaşanmıştı her iki kulüp yönetimi arasında geçtiğimiz dönem Paul Onuachu pazarlıklarında. Bu nedenle Trabzonspor'un Göztepe'ye de beklentisini sorması, futbolcuyla da masaya oturmuş olması belki bir yumuşama olarak gözüküyor olabilir. Çünkü Romulo birçok takımın listesinde Avrupa'da, özellikle Hollanda'da Feyenoord ve Ajax'ın bu futbolcuyu çok yakından takip ettiği dile getiriliyor. Hatta Feyenoord'un bu konuda resmi teklif sunma ihtimalinin de bir hayli yüksek olduğunu görebiliyoruz. Romulo'ya baktığımızda aslında 29 maçta toplamda oynadığını ve 25 gole direkt etki ederek dikkatleri üzerine çektiğini söyleyebiliriz. Hem golcü hem de asist anlamında üretken, asist krallığında da iddialı. Dediğimiz gibi şu anda ligde 11 gol attı Romulo Cardozo, 9 da asist yaptı. Asist krallığında da aslında ikinci sırada yer aldığını hemen Tadic'in arkasında Yunus Akgün'le beraber 9 asistle asist krallığında da zirvede olduğunu görebiliyoruz. Zirve yarışında dahil olduğunu söyleyebiliyoruz. Atletik Paranaense'de 81 maçta 10 gol 5 asist üreten Romulo Göztepe'ye gelmişti. Toplamda Göztepe ile 42 maça çıktı. Şu ana kadar 20 gol 13 asist baktığımızda totalde de toplam 33 gole direkt doğrudan katkı sağlayarak rüştünü ispat etmiş bir durumda. 1.93 boyunda. Niye 90 boyunu özellikle söylüyorum? Trabzonspor'a son dönemde gelen kule forvetlerin daha üretken, daha etkili olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu da kule forvet tanımına tam olarak uyuyor. 30 Haziran 2028'de bitecek olan sözleşmesi nedeniyle Göztepe'nin 7 milyon euronun üzerinde bir beklentisi var. İlk temaslar kuruldu. Gelişmeleri beraber takip edeceğiz. Romulo ismi dediğimiz gibi Trabzonspor'un hazırladığı alternatif kadroda listede, daha transfer listesinde yer alıyor. Listeye eklenmiş durumda. Tabii ki Romulo'nun bu istatistiki, yani bu başarısını hem Galatasaray hem Fenerbahçe hem de Beşiktaş'ta görmüş durumda. Bu üç büyük kulübün de Romulo için harekete geçme ihtimali var. Ancak Trabzonspor'un kollarını erken sıvayarak erken davrandığını dile getirelim. Önemli bir temas sağlanmış durumda. Şimdilik gelişmeler bu şekilde. Videomuzu sabırla sonuna kadar izleyen herkese yürekten teşekkür ediyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi unutmayın. Görüşlerinizi, düşüncelerinizi videoların altına yazmayı ihmal etmeyin. Trabzonspor taraftarının merak ettiğim soru şu. Hangi forveti alırsa Trabzonspor taraftarı daha mutlu olur ya da takıma hangi forvet daha çok katkı sağlar size göre? Paul Onuachu mu, Simon Banza mı, Romulo Cardozo mu? Lütfen yorumlarda yazın. Görüşmek üzere, yeni videolarla karşınızda olacağız.